Evet arkadaşlar. Burada cinler cirit atıyor gördüğünüz gibi. Biraz önce treni kaçırdık. Ben de tren kaçtığında yani biraz burada kısa bir videoyu çekmeyi tercih ettim. Ve doğal olarak şu İznik mozaiğinin oradan yürüdüm. Tamam mı? Biraz da böyle hani bundan birkaç gün önce bir tane adam direkt hani yok efendim de kamu malı da şudur budur. Ya bu boş bir alanda video çekmekten daha doğal ne olabilir ki? Ya işte görebiliyor musunuz? Yani görevini kötüye kullanan devlet memuru. Başka bir şey demiyorum. Neyse şu an ısınmaya çalışan, üşüyen alakasız bir grup var. O adamla alakalı değiller yani. O yüzden muhtemelen soru sormayacaklar. Sorgulamayacak tipler var. Evet. Yok iki kere yürüdüm, dört kere yürüdüm. Neyse. Boş boş muhabbetler işte, gördüğünüz gibi hiç insan yok zaten. Hiç insan olmadığı için de ya burada boş alanda video çekmekten daha doğal bir şey olamaz yani. Adam yoluna yürüyen boş arazide hiç kimse yokken yani yürüyen bir insana müdahale edebiliyor. Düşünebiliyor musunuz ne kadar saçma. Burada zaten demir yollarının reklamını yapan saçma sapan bir panel var. Neyse, İznik kısmını bir kez daha çekip olayı bitirelim. İznik, hepsi İznik yüzünden olmuş zaten. İznik güzel memleket vallahi. Bursa'da gördüğüm en güzel yer. Evet, Bursa'daki herkese selam gönderiyorum arkadaşlar. İznik mozaiğini de 3 kere çekmiş olduk. Evet, bu. Bak bu saatte ne kadar az insan geliyor çok belli yani. Son tren anonsu yapacaklar. Bak şu an merdivenlerde hiç kimse yok, bomboş. Adam boş kardiyolar böyle gıcırtı ve boşluğu çekmede bir mahsur görüyor. Ruh hastası, başka bir şey demiyorum ki. Böyle bir insan ancak ruh hastası olabilir. Ama maalesef devletten maaş alan görevli olabiliyor böyle insanlar bazen. Sanata olan ilgisi sıfırlanmış insanlar. Bunların hayatında sanat manat yok yani. Sanattan anlamaz yani bu insanlar. O yüzden de herkesi kendileri gibi sanıyorlar. Maalesef. Neyse burada bitirelim. Bye.